Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine çok basit işlemlerle beş dolar kazanabileceğiniz bir airdrop'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu airdrop'umuz Bitget borsasından geliyor. Çok basit görevleri yerine getirerek beş dolar ve ayrıca her referansımız için de beşer dolar kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeyelim ve etkinliğimizin ayrıntılarını hep birlikte inceleyelim. Bu etkinliğimiz Türk kullanıcılarına özel olarak gerçekleştiriliyor ve bugün gündüz saatlerinde başlamış. yirmi yedi Kasım saat akşam on ikide de sona erecek, yani yirmi sekiz Kasım'da aslında sona erecek olan bir etkinlik ve çok güzel ödüller kazanabileceğimiz bir etkinlik. Ayrıntılarına bakacak olursak da arkadaşlar ilk olarak yeni bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Bitget borsasında yeni bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Ardından kimlik doğrulama işleminizi gerçekleştiriyorsunuz ve spot veya vadeli işlemlerde herhangi bir miktarda alım satım işlemi gerçekleştirdiğiniz takdirde etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Son olarak da bu kısımda yer alan etkinliğe kayıt olun butonuna tıklamanız gerekiyor. Ben şimdi bütün bu işlemleri nasıl yapabileceğinizi tek tek hızlı bir şekilde anlatacağım. Açıklamalar kısmında bizim komisyon indirimli referans linkimiz yer alıyor arkadaşlar. Sizler de bu linkten kayıt olarak ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine sahip olabilirsiniz. Hemen bu sayfadan e-posta adresinizle veya cep telefonu numaranızla kayıt oluyorsunuz. Bir şifre oluşturuyorsunuz. Ardından kayıt ol butonuna basıyorsunuz ve gerekli mail onayını yaptıktan sonra borsaya kaydınız gerçekleşmiş oluyor. Sonrasında kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun için de borsaya giriş yapıyorsunuz. Hemen burada yer alan insan simgesine geliyorsunuz. Bu kısımda kimlik doğrulama kısmı yer alıyor arkadaşlar. Buraya tıklayarak da kimlik doğrulama işlemlerinizi çok kolay bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Kimlik doğrulamasında zaten kimliğinizin önünü ve arkasının fotoğrafını istiyor. Ardından bir selfie yapmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra birkaç dakika içerisinde kimlik doğrulama işlemleriniz gerçekleşmiş oluyor. Sonrasında da aynı burada anlattığı gibi spot veya vadeli işlemlerde bir alım ve satım işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de elbette ki borsaya bir kripto para yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya direkt banka hesabımızdan para yatıramıyoruz maalesef. Bir başka borsadan kripto para yatırmamız gerekiyor. Bunu da hızlı bir şekilde sizlere anlatayım. Hemen bu üst kısımda yer alan varlıklarım kısmından yatırma kısmına geliyorsunuz. Sonrasında bu kısımda hangi kripto parayı yatırmak istediğinizi soruyor. Burada Tron yatırmanız sizler için mantıklı olacaktır. Çünkü gönderim işlemleri gerçekten çok düşük ve hızlı bir şekilde hesabınıza geçiyor. Buradan Tron'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında burada yer alan yatırma adresini kopyalayıp çekmek istediğiniz borsada gerekli yere yapıştırıyorsunuz ve dilediğiniz herhangi bir miktarda Tron'u buraya göndermeniz gerekiyor. Ama zaten borsalarda genel olarak gönderim yapmak için bir alt limit oluyor. Belli bir miktar e, yatırma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor ama bunlar da çok büyük miktarlar değil. Hesabınıza Tron geçtikten sonra spot veya vadeli işlemlerde bir alım ve satım işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bunun için ben e, spot işlemi göstereceğim sizlere. Zaten sıfır ücret, e, sıfır işlem ücreti var şu anda. Bu yüzden sizin için bunu yapmanız daha mantıklı olacaktır. Hemen burada spot işleme geliyorsunuz arkadaşlar. Açılan bu sayfada yine sol üst köşede bizim şu anda işlem yapmış olduğumuz işlem çifti yer alıyor. Burada biz Tron yatırdığımız için tekrardan Tron'da işlem yapalım ve Tron'u seçiyorum arkadaşlar. Tron'la herhangi bir işlem çiftini seçiyorum. T R X U S D T işlem çiftini seçtim ve sayfayı biraz aşağıya kaydırdığınız zaman burada limit emriyle kolaylıkla elinizdeki Tron'ları ilk olarak satıp ardından da tekrardan geri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün gerekli görevleri yerine getirmiş oluyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken bir görev kalıyor. O da bu etkinliğin sayfasında yer alan şimdi kayıt olun butonuna tıklamak. Bu butona tıkladıktan sonra etkinliğe, etkinliğe kaydınızı da gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Unutmayın, eğer bu butona tıklamazsanız maalesef etkinlikte hiçbir şekilde ödülünüzü kazanamazsınız arkadaşlar. Bunun dışında yeni kayıt olup görevleri yerine getiren on şanslı kişi iki yüz U S D T değerinde Amazon hediye kartı kazanacak. Bu da güzel bir ödül. Bunun dışında da şu şekilde farklı bir ödül sistemi de var. Farklı bir etkinlik de var. Bu etkinliğin içerisinde arkadaşlarınızı, arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman her başarılı referansınız için, az önce sizlere anlattığım bütün görevleri yerine getiren her başarılı referansınız için de beşer dolar kazanmaya devam edeceksiniz. Videonun son kısmında referans linkinizi nasıl alıp paylaşacağınızı da anlatıyor olacağım. Bu kısımda bunun dışında her başarılı üç referansınız için de size on dolarlık bir işlem bonusu verecek. Bu işlem bonusunu çekemeyeceksiniz. İlk bahsettiğim beş dolarlık ödül, beş artı beş dolarlık ödül çekilebilir olacak. Ancak buradaki on dolarlık ödül işlem bonusu olduğu için çekilemiyor. Burada işlemler yaparak eğer kar elde edebilirseniz vadeli veya spot işlemlerinizde elde ettiğiniz karı yine çekebileceksiniz. üç arkadaşınız için on U S D T veriyor. altı arkadaşınızın, altı arkadaşınız içinse yirmi U S D T'lik bir ödül veriyor. on başarılı referans içinse elli U S D T değerinde bir, e, işlem bonusu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Eğer çevrenizde referans linkinizi paylaşacağınız arkadaşlarınız varsa direkt olarak çekilebilir bir beş dolar kazanabilirsiniz. Hani üç, üç kişiyi davet etseniz, kendiniz kayıt olsanız toplamda yirmi dolar yapıyor zaten. Bunun dışında bu üç kişi için de on U S D T'lik bir işlem bonusu kazanıyorsunuz. Bununla da kar elde edebilirseniz gerçekten güzel bir ödül kazanmış olursunuz aslında. Evet, son olarak referans linkinizi nasıl paylaşacağınızı anlatacağımı söylemiştim. Buradaki insan simgesine gelerek hemen alt kısımda referans programı yer alıyor. Buraya tıklayarak buradaki referans linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Etkinliğimizin detayları genel olarak bu şekildeydi. Dün de yine çok güzel bir airdrop'u sizlerle paylaşmıştım. Çok kısa bir, e, çok kısa bir süre içerisinde on üç dolarlık çekilebilir bir ödül kazanabileceğiniz Binance airdrop'unu anlatmıştık arkadaşlar. Eğer ilginizi çekiyorsa airdrop'lara katılım sağlıyorsanız mutlaka o videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu videonun böylelikle sonuna geldik. Ee, bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.